Karıncalardan sakınırım, kıskanırım. Uçan kuştan, esen yerden, giyindiğim urbalardan, yerdeki karıncadan, her şeyden sakınırım, kıskanırım, kıskanırım. Keklik gibi kanadımı süzmedim, keklik gibi kanadımı süzmedim. Murad alıp doya doya gezmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyleymiş, ağlarım bazı. Gönüle her her her. Bu güzel şarkıya eşlik eden değerli kardeşime teşekkür ediyorum. Bizi konuk eden değerli dostlara teşekkür ediyorum.
Yavaş yavaş bitirdim ya da gitti.
Ve tüm dostlara saygılar sunuyorum, sevgilerimi sunuyorum. Her şeyiniz böyle olsun, kandiliniz mübarek. Abi hiç burada değiliz, bir şey yok.
Evet. Ritmsiz girdik. Ritme göre ona basıyor, ritme ona göre. Ağzına göre.
Ses çatalı çıkıyor.
Niye öyle çıkıyor? Mektubu şey yaptım, hoparlör.
Ben de.